Merhaba değerli dostlar. Seyfettin ASNUK. Eleştiri ince bir ruh, keskin bir zeka ve edep dairesinde söylendiği zaman etkili olmuştur her zaman. Hele hele muhatabına dahi tebessüm ettirecek nitelikte ve incelikte ise zirveye ulaşmış demektir. Diğerlerinin söylediklerine kulak asabiliyorsa insan, dünya ile kendi arasında kaldığında dünyanın tarafını tutabiliyorsa gelişebiliyor demektir. Aksi halde şunu bilmek gerekiyor. Kötü üslup muhataba zerre miktarda zarar vermeyeceği gibi söyleyeni acınacak bir duruma getirir. İçinde zeka pırıltısı olan her eleştiri bir tebessüm vesilesi olurken seviyesiz bir hakaret sahibini aşağılamaktan başka hiçbir işe yaramaz. İstediğinizi söylerseniz eğer istemediklerinizi duymak zorunda kalırsınız. Polis yurt dışına kaçak insan taşıyan kamyon şoförünü durdurur ve sorar. Ne var kamyonda? Şoför mal var der. Bunun üzerine kaçaklardan bir tanesi hiddetlenerek kafasını çıkarır ve seslenir. Kime mal diyorsun lan sen? Der. Polis olaya şahit olur. Hani kamyonda mal vardı diye sert çıkar şoföre. Şoför yapıştırır cevabı. Mal olmasa kafasını çıkarır mıydı Allah aşkına memur bey der. Neye nasıl tepki verdiği de ele verir insan kendini. Tepkiler kişinin bilinçaltını ve kalitesini ortaya koyan delillerdir adeta. Ya ucuz tepkilerle felaket tellallığı yapanları ciddiye alıp ahu vah edeceğiz ya da her zevalin bir kemali olduğunu bilip imkansız kelimesini lügatından çıkarmış olanlarla birlikte yol yürüyeceğiz. Dostlar, dostluklar baki. Hoşça kalın.